Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Makro. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da söz verdiğim gibi tekrardan e, teke tek maç yapacağım. Ama ondan önce kadromda yaptığım değişiklikleri göstereceğim. Arkadaşlar burada Mbappe olacaktı genellikle. Bakın Mbappe de şurada. E, nerede? Heh. Kylian Mbappe burada. Ama doksan altılık e, Kağıtli var. E, Kağıtli işte, ben öyle diyorum arkadaşlar. Dilim dönmüyor, ondan dolayı kusuruma bakmayın. Chadli var. Ondan dolayı e, Romo'yu aldım dün. Chadli var. Kalecimi doksan yaptım. E, Odegaard'ı ortaya aldım. E, Mbappe nereye gitti ya abi? Değiştir değiştir. Evet, Manolas'ı al. Arkadaşlar fark ettiyseniz dünkü param e, bir milyon bile değildi resmen. E, belki bir milyon bir buçuk milyon falandı. E, bugün toplamda iki milyon üç milyona az kaldı. Bayağı bir e, şey yaptım. E, transfer falan sattım. Allah izin verirse aldım Mbappe'mi. Valla Mbappe'mi yükseltmeyi düşünüyorum. Kaleciyi de Muslera olarak değiştirmeyi düşünüyorum. Ama şu an değil arkadaşlar. Ve buradaki oyuncuları da almayı düşünüyorum. Ee, bunu Nimo T V'de yayınlarda yapacağım arkadaşlar. Nimo T V'de yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Şimdiden geldiyseniz de seviliyorsunuz. Her gün saat tam tamına yedide yayındayım. Bugün açmayacağım ama e, onu söyleyeyim. Bugün açmayacağım. E, bugün açabilirim. Fark etmiyor ama açacağımı zannetmiyorum. Çünkü e, bugün e, şey yapacağım. Şu görevleri yapacağım arkadaşlar. E, görevleri yapmayı halen şey yapmadım. İki tane yaptım da işte bir tanesi kay-, o, elli beceri falan işte karşı atak oynayarak şey yapıyorum ben. Bir de bu kaldı. Sezon on beş sezon madalyası elde et. Bu sıkıntı işte, onun için şey yapıyorum. Bunları yapmaya çalışıyorum. Ee, kusuruma bakmayın, ondan dolayı bugün yayın açmayacağım. Ama yarından itibaren her gün her gün kesitsiz yayınlarım başlayacak. Ee, yayından önce zaten videolarımı atacağım. Ee, her gün saat beşte video gelmek zorunda. Ee, videoya başlıyorum daha doğrusu. Her gün saat beş, beş buçuk gibi işte videoya başlıyorum çekmeye. altı, altı buçuk, yedi gibi işte videolar e, tekrardan YouTube'a yükleniyor. Arkadaşlar şimdi e, değiştirdiğim doksan dört, e, doksan dörtlük bir defanslı da e, olduğu için ben hiç yükseltme yapmadım değil. Kalecisi falan yaptım da artık yapmayacağım. Şu anlık yapmayacağım tabii ki. Bir on milyon <coughs> on milyon coins falan kasacağım. on milyon coins falan kasacağım. Sonra yapacağım. Arkadaşlar biz direktmen hiç uzatmadan direktmen geçelim e, teke tek maçımıza. Teke tekte tekrardan dediğim gibi zaten bakın düşük amatör üçteyim. Ben Neye kadar gel videoda sadece çekiyorum. Amatör ikiye gelirim ben bu maçta kazanırsam. Amatör bire geleceğim. Ee, işte öyle. Ee, sonra pro, pro falan, dünya klasmanı, efsane. Ee, FIFA şampiyonluğuna gelene kadar zaten epey bir şey yaparım arkadaşlar. Video çekerim. Ne diyor? üç maç kazan, iki gol at, beş asist yap falan filan. iki yüz kırk birinci sıradayız. Ee, ben bunu iki yüz kırk birden yükseltmeyi düşünüyorum. Ee, bir maç atacağım zaten. Ee, sizlerle birlikte. Hemencik maçımızı atalım arkadaşlar. Hiç şey yapmayalım. doksan dörtlük bir genim var. Ee, kimyam doksan iki falan işte. Yükseltmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yeni güzel güzel oyuncular alıp oyuncularımı da, da yükseltmeyi düşünüyorum. Yani forvet Ronaldo'dan daha iyileri var. Bakın mesela hoppala hop gidik. Ya dengeli iyi, ben şey yapmayacağım. Şöyle hadi hadi. Allah'ın özürlüsü ya. Ay bir dakika bir dakika. Şunu alırsam. Verdi oraya. Hop. Sen de ver. Süper. Takılıyor arkadaşlar videodayım diye. Otomatiğe bırakacağım. Ben otomatikte genellikle zaten oynatıyorum. Ee, hiç şey yapmıyorum. Sıkıntıya vermiyorum. Otomatikte zaten genellikle oynatıyorum da. İşte otomatik e, daha rahat oluyor. Ondan dolayı. Hop ver oraya. Hayır ya, hayır ya, hayır, hayır. Yanlış yaptım. Ara pasına kaçmadı. Ee, alır mı? Hadi her Manolas. Manolas aldı mı? Tekrardan kaptırdı mı? Belli değil. Ananı avradını geldi geldi. Hayır hayır. Hayır hayır ama. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kasıyor zaten. Dediğim gibi bakın kasıyor. Kasmasa oynarım. Gerçekten ama elimden geleni yapıyorum zaten. İşte şöyle bir geri pas vereceğim bile bile. Otomatiği alsın diye. Odegaard'a verdim. Ee, otomatikte izleyelim biraz. Ee, ver oraya. Üf, Odegaard, Odegaard.
O, aldın ya. Hayır hayır. Süper. Uzaklaştır. Hiç şey yapmayacağım. Ee, tehlikeye atmayacağım. Zaten bir sıfır şu an yenik durumdayım. Ee, tehlikeye atma gibi bir lüksüm yok. Ananı avradını. Hayır hayır. Hadi. Hadi lan. Aa, amına koduğuma bak ya. Sen amına koduğuma bak ya. İlk yarı ne çok bitti oğlum. bir sıfır yenildik ya. Ah ah. Oyuncu yok. Cihaz yok. Adam cihazla alakası yok ama işte yapacak bir şey de yok. Evet. Anan. Mahrez haydi oğlum versene ileriye. Sen neden şey yapıyorsun? Ay Mahrez'ine ya. Oğlum ileriye vereceksin. Başka bir şey yapmayacaksın ya. Sanusi. Romo. Verdi tekrardan Romo'ya. Ay Romo ya. Romo yapma ver. Yapma. Hasiktir. Kaleci olmasa yedik ya. Yani kolaylıkla yerdim yoksa. Hayır hayır. Ya ya Marital ne ya? Ya bu oyuncular var ya. İnsanı yiyor ya. Yenildik abi. Hiç şey yapmaya gerek yok. Bir elde karşı atak atacağım arkadaşlar. Alamıyor ya. Alamıyor. Sabahtan beri oynuyor mu ya? Bir de telefon ısınıyor. Ondan dolayı da olabilir. Çok geç hareket ediyor. Adam hareketleri yapmayı biliyor ya. Ne zaman yapacağını biliyor. Ama işte bu zaman yapamaz. Yeniliyor zamana koyayım. Adama niye hareket çekiyoruz ya? Hava atma zamanı değil. Ay tamam gitti gitti taca gitti. Abi üç gol ye üçüncü golü de yersem var ya ben deli olurum. Ay ışınlandı. Ha siktir. Bruno Fernandes'ten yedik ya. Ya siktir sen Allah aşkına ya. Bir git abi ya. O golü yemezsin oradan be.
Teke tek çok sıkıntı ya. Vallahi teke tek çok sıkıntı. İşte karşı atakta da çok zor kişiler geliyor. Yapacak bir şey yok. Teke tekte de bayağı zorlar geliyor. Ya, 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 çembel atayım mı sana lan? Çembel atayım mı lan sana? Bir kırmızı kart yerim lan. Maç bitti ve yenildik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben o şeyi düzeltirim, sıkıntı yok. Eksi dört yüz kupa ne? Eksi dört yüz kupa ne be? Ben onu düzeltirim, sıkıntı yok. Sıkıntısız direkt ben karşı atağa geçeyim. Karşı atakta da müke e, yani kesin kesin yenileceğim. Çünkü karşı atakta artık önüme yüz bilmem kaçlılar çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Ben yenilsem de umurumda olmuyor arkadaşlar zaten. Takımım yani şu an güçsüz bir takım. Yapacak bir şey yok. Yani bu benim takımım. Karşıda seksen altılık var da yani abi karşının takımı da iyi ya. Karşı takım da baya baya iyi. Ben atamazsam artık bu takıma da artık ana avrat söveceğim ben ya. Telefonu kıracağım ya. Bile bile verdim. Hadi. Al. Hadi başlayalım. Abi ya. Ya abi bir git ya. Heh. Mahrezat. Abi onu da atamaz mısın ya? Yap be. At onu ya. At onu be. Ben bunu atmıştım lan. Ben bunu atmıştım. Vallahi ben bunu atmıştım ha. Ha siktir. Ha siktir. Yedik bir. Ay sekti. Yiyeceksin ya. üç birlik bir skorda yiyeceksin. Ara sıra düşükler geliyor arkadaşlar. Bir şey demiyorum ama genellikle güçlü geliyor. Ondan dolayı şey yapamıyorum. Zaten karşı atakta umudum yoktu. Karşı atakta kazandım. Yapacak bir şey. Ona kafa atmazsın be. Nasıl saçma sapan bir oyun şeyi ya. Ona da kafa atmazsın be kanka.
Tamam, dört iki yine de kazandık, sıkıntı yok. Okey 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 okey, sıkıntı yok. Arkadaşlar ben zaten fazla şey yapmıyorum. Takımım güçlü değil. Ondan dolayı fazla şey yapmayı tercih etmiyorum. Benim şu anki zaten hedefim ilk onun içine girmek. Öylesine oynaya oynaya ilk onun içine girmek. Yani fazla büyük bir hedeflerim yok. Yayın açmayı düşünüyorum ama yarın açacağım. Yarın saat tam tamına yedide FIFA Mobile kanallarında açacağım. Gelip beni desteklerseniz çok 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 mutlu edersiniz. Ve gitmeden önce ee, ben bir el daha aynen atacağım. Karşı atak atacağım. Bile bile atıyorum. Ee, biri gelsin. Ben bile bile attım. Çünkü video kısa oldu. Sizlerle fazla konuşamadık. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı gerçekten hiç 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 unutmayın. Seviliyorsunuz şimdiden. Alır mıyım belli değil. doksan dört gel benim. Aynen doksan dört gen benim. doksan iki gen karşı tarafın. Karşı tarafın ikisi baya baya güçlü. Yaz festivallerindeki şeyler oyuncuların bazıları var. İkon, ikon oyuncular var onlarda. yüz yirmi gen atma ihtimalim zor. Değil ya, atarım. Ama yener miyim orası belli değil. What? What the fuck? At artık şunu. Hadi be koçum. Süper. Alırsın, süpersin. Şov yapıyor resmen weird. Ay yanlış yaptım. iki iki. üç iki. Şov yapıyor derken adam önümüze geçti lan. dört iki. dört üç. Kastı kastı. What? Ya aga yapma. Ana ana avrat söverim vallahi ya. beş dört. beş beş. altı beş. Hayır hayır. Aa, ne altı altı yaptı ya. Sonuna altı altı yapılır mı ya? Sonuna altı altı yapılır mı ya? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. altı altılık bir durum.
Evet, kaçı? altmış sekiz bin iki yüz altmış birinci sıradayım. Arkadaşlar yayında zaten birinciliği oynayacağım. Ondan dolayı şey yapmayacağım. Haftanın birinciliğini oynayacağım tabii ki. FIFA şampiyonunda olursam işte, keşke FIFA şampiyonu olsaydım. Şu an milyonlarca şeydi, taraftar falan kasmaya oynayacaktım ama yapacak bir şey yok. Ödüllerime git derken arkadaşlar bakın. İlk onun içinde olduğumda bana bunlardan verecek işte. Bakayım. Aynen bana bunlardan verecek. Maalesef, maalesef işte şu an ilk onun içinde değiliz. İlk altmış birin içindeyiz. Yani buradayım. üç, iki tane şey verebiliyor. Ha, bunlardan veriyor. Okey, okey, okey. Abi ben bunları şey verse, kırmızı kart verse yine düzgün bir şekilde şey yaparız. Hallederiz diyorum. Sıkıntı etmiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bence eğlendiniz diye düşünüyorum da. Yani güzel, bence güzel maçlar attım. Yenildim belki teke tekte çünkü telefon kastı, bilmiyorum. Anlamsız bir kasmaydı. Ee, yayınlarda yaz e, kutlaması, dördüncü mevsim yaz kutlamasındaki ödülleri almaya çalışacağım arkadaşlar. Ya yarın alabildiğim kadar ödülü almaya çalışırım işte. Alamadığımı da işte sonra almaya çalışırım. Şimdiden çok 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 seviyorum sizi. Öpüyorum. Görüşmek üzere ve abone olup kanalıma like atmayı unutmayın.